Yoldayız, en sağlıklı yoldayız.
Demokratik soldayız, en sağlıklı yoldayız.
Özgürlüğü, emeği kimseye harcatmayız.
Özgürlüğü, emeği kimseye harcatmayız.
Gözün aydın Türkiye, ak güvercin geliyor. Gözün aydın Türkiye, ak güvercin geliyor. Güçlendikçe DSP, halkın yüzü gülüyor. Güçlendikçe DSP, halkın yüzü gülüyor. Haydi dostlar bu yolda gönül gönle verelim. Haydi dostlar bu yolda gönül gönle verelim. Sevgi ekip tarlaya, birlik düzen verelim. Sevgi ekip tarlaya, birlik düzen verelim. Gözün aydın Türkiye, ak güvercin geliyor. Gözün aydın Türkiye, ak güvercin geliyor. Güçlendikçe DSP, halkın yüzü gülüyor. Güçlendikçe DSP, halkın yüzü gülüyor. Gücümüz halkın gücü, yolumuz haktan yana.
Gücümüz halkın gücü, yolumuz haktan yana.
Aman vermez güvercin, halkımıza kıyana.
Aman vermez güvercin, halkımıza kıyana.
Gözün aydın Türkiye, ak güvercin geliyor. Gözün aydın Türkiye, ak güvercin geliyor. Güçlendikçe DSP, halkın yüzü gülüyor. Güçlendikçe DSP, halkın yüzü gülüyor. Gözün aydın Türkiye, ak güvercin geliyor. Gözün aydın Türkiye, ak güvercin geliyor. Güçlendikçe DSP, halkın yüzü gülüyor. Güçlendikçe DSP, halkın yüzü gülüyor. Gözün aydın Türkiye, ak güvercin geliyor. Gözün aydın Türkiye, ak güvercin geliyor. Güçlendikçe DSP, halkın yüzü gülüyor.
Güçlendikçe her sene halkın yüzü gülüyor.
Heh, tamam. Evet. Evet. Ak güvercin geliyor. Bir ıslıkla siz çalıyorsunuz. Sizin çaldığınız yerde ak güvercin geliyor. Evet. <laughs> Abi ya. Evet. Ya bugün kapıyı işte açtım. Köpekleri çıkarmak için. Bir baktım kapıya şeyi asmışlar. Befes. Okuyamıyorum da. Aylin 2 Temur. Hoş geldin. Hoş geldin. Befe 1 sen de hoş geldin bro. Elfamil sen de hoş geldin. Hepiniz hoş geldiniz. Abi kapıya bunu bırakmışlar. Tamam mı? DSP Şişli'de çok agresif bir kampanya yapıyor. Ben daha önce böyle yani namı ya, hakikaten inanılmaz agresifler. Koisil hoş geldin brom. Fakat yani ben merch olarak ne derler? Bir merch olarak şu ana kadar kapıma pek çok merch bırakıldı. Bunu çok beğendim. Bu merch'ü çok <laughs> beğendim. Abi bu kadar reklam yapmana gerek yoktu ya. Oğlum siz espriden de anlamıyorsunuz ha. Ciddi ciddi bunu reklamını mı yaptım düşünüyorsunuz şu anda? Ben oğlum çok eski parti. Ben unutmuştum bile böyle bir parti var olduğunu. Ya bunu reklamını yapsan ne olur, yapmasan ne olur. Atkı göndermişler. Bardağa çok koptum. Bardak çok komik. Abi bardağın arkası harika bak şimdi. Bak şimdi. Bardağın arkası. Tamam mı? Abi bir de ya bardaktan çay içeceğim zaman Sarıgül ile öpüşüyoruz. O biraz kötü. Yani burada kendisi. Ben buradan içiyorum çayı. Yani. Benden görüp zaten oy vermeyin <laughs> yani. Allah. Evet. Ben de sana bardak göndermek istiyorum. Benim de reklam. Abi yaparız tabii. Her markadan gelen, her organizasyondan gelen her şeyin reklamını yapıyoruz. Paralar yatmış. Keşke yatsa anasını satayım. Yatsa. Yatsa da gerçekten yapsam yani. Neyse atkıya koptum. Atkı mavi ve atkı güzel. Atkı güvercin de çıktı abi aynen. Ben eski <clears throat> Sarıgül'e alt dudak vermek mi? Neyse hayal kurmak. Aynen bro. Sarıgül'e alt dudak vermek.
Eskilerden, yani çok eski bir parti lan DSP. Nereden çıktılar? Niye bu kadar agresif kampanya yapıyorlar? Hiçbir fikrim yok açıkçası. Hiçbir fikrim yok yani. Neden yani? CHP Şişli'de Sarıgül aday göstermedi. O da ayrıldı partiden, DSP'ye geri döndü. CHP inat agresifler. He, anladım. Anladım. Ben de duvara ışıkta Zeki Sezer resmi yazda çakmak vardı. Dünyanın en iyi merch hamlesi. <laughs> Evet abi. Kaliteli merch yani.